Çok güzel söylüyor.
Vay vay
Yavrucağım sana neler alacağım. Çok tatlı söylüyor ya. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Adıyaman türküsü söyleyen küçük minik bir kızı izleyeceğiz arkadaşlar ve tepki vereceğiz. Gerçekten ben ilk izlediğimde çok duygulanmıştım. Çok güzel söylüyor şarkıyı, hep beraber izleyeceğiz ve tepki vereceğiz ve tepki vereceğiz.
Vay vay yavrucağım, sana neler alacağım, dön gel dayanamam. Sesimi duy, ver elini, kalk gidelim dağlara, tütün kokan ovalara dön gel.
Şarkıyı orijinalde kim söylüyor? Evet, hep beraber bakalım. Evet, Adıyaman türküsü İlkay Akkaya. Türkünün orijinalini söyleyen kişi İlkay Akkaya'ymış arkadaşlar. Gerçekten bir defa daha izlemek ve dinlemek istiyorum. Çok güzel söylüyor.
Vay vay
Yavrucağım sana neler alacağım. Çok tatlı söylüyor ya.
Dayanamam. Sesimi duy,
Ver elini, kalk gidek dağlara, tütün.
kokan ovalara dön
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu video hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Kaçtım ben.